Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyorduk? Tamam. Şey oynuyoruz. Fluffy Fall oynuyoruz. Arkadaşlar, Fluffy Fall'ı çoğunuz bilmiyordur. Bu sefer bilmiyordur diyorum. Böyle bir pofuduk düşüyor arkadaşlar. Onda onu kurtarmaya çalışıyoruz. Şu an arkadaşlar günlük mücadeleye girdim. Eğer kazanırsam şuradaki kostümü alacağım. Çünkü normalde bu kostüm bende yok. Allah. Ya ama hiçbir şey göremiyorum ya. Vallahi ben bir daha yapacağım. Vallahi. Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar 2 dakika. Hadi be, burada olmuyormuş o. Şu o zaman ben şu reklamı geçeyim, öyle yapayım. Tamam arkadaşlar, başlatıyorum. Bu Ice Bucket Challenge'mış. Buz challenge yani. Hop. Allah. Nasıl ya? Tekrar deniyorum. Evet. Arkadaşlar şu buzları çarpınca bir şey olmuyor da. Şey oluyorsunuz. Görüşünüz zorlaşıyor. Hadi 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 hadi. Geçeriz. Hadi ya. Güzel gidiyorduk be arkadaşlar. 2 dakika. Evet arkadaşlar, başladım. 48, 47, 46. Ya arkadaşlar birazcık zor ya bu mücadele. Ama kazanırsak arkadaşlar pofuduk alıyoruz. Karakterlere pofuduk diyorlar da. Bu sanırım bayağı bir büyük. Onun özelliği bu. Arkadaşlar her gökkuşağı pofudukun bir özelliği oluyor. Hadi 13. Hadi.
Burada ölürsem ağlarım. Kazandık. Evet arkadaşlar, gökkuşağı gücü açıldı. Başlangıçta daha azıymış ya arkadaşlar, bu öyle bir gücü varmış. Evet, böyle mücadelenin gücü de bu. Günlük mücadele. Kısa tekerimizi yaparım. Tamam, iyi mi ya? Kötü. Yine de yine pufuduk yapıyoruz.
Yerim ağzını.
Evet. Evet.
Nasıl olmuş?
Kitap. Ben bunu sevmedim. Başka bir tane deneyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni pofudukumuzu açıyoruz. Ve mumya. Bu daha iyi bence. Şimdi yeni gelen gök... Ama niye hemen oyun? Bu arada yine bir şeye girdim. Bu sefer sanırım para verecek geçersem. Ama yeni pofudukumuzu aldık en azından günlük mücadeleyi kazanınca. Günlük mücadele önemliymiş. Ben pofuduk verdiğini bilmiyordum. Dün bir arkadaşım öğretti. Kendisi bana başka bir hesaptan karakter vermişti. İkisi de aynı güce sahip. Ama aynı değiller. Aa, bu ne la? Lan ne zaman bitecek? Oha, oha, oha. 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 Yani arkadaşlar nasıl önümü göremiyorum ki. Arkadaşlar 2 dakika görevi değiştireceğim ben. Evet arkadaşlar, yeni görevimiz tek bir oyunda buzdan heykelleri 3 kez çarp.
Soğuk onun işte. Şimdi kış ya
Bizim için o görevi biliyorsunuz. Dünyanın en kolay görevi.
Soğuk değil ki.
Bir dakika. Bir oyunu durdurayım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Devam ediyoruz şu an. Buzdan heykel bulamadık. Bulsak çok kolay olacak bu görev. Aha, buzdan heykel. 1, 2, 3. Tamam, görev tamamlandı. Arkadaşlar bizim için görev önemli. Ah, öldük ya. Görevi bitirmez de ölünmez ya.
Neyse arkadaşlar. Biz bir yeni pofuduk için bir reklam daha izleyeceğiz. Sonra videoyu bitireceğiz çünkü 2 dakika. Evet. Evet, 100 GB'ımızı aldık. Şimdi hızlıca yeni pofudukumuzu yapalım. Hadi gökkuşağı. Ben bunu sevmedim. Bu arada arkadaşlar sizde olan pofuduklar çıkabilir. Ben bir pofuduk daha alacağım. Ama başka. Evet arkadaşlar, flash'ımızı yapalım. Evet. Ha, bu daha iyiymiş. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Sabırsızlığı da. Arkadaşlar bir günde gökkuşağı günde oynayacağız. Gökkuşağı günde böyle şuradaki makine gökkuşağı alıyor. Ve gökkuşağı pufuduk çıkma şansı daha yüksek. Neyse, hepinizi çok seviyoruz. Abone like atmayı unutmayın. Bay bay.